Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için şöyle kıyır kıyır bir poğaça tarifim var. Şu yüz elli gram tereyağım var. üç yemek kaşığı dolu doluydu. Bir tane yumurtanın akını koydum buraya. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Ee, şöyle bir Türk kahvesi fincanı, gördüğünüz gibi iki parmak eksik sirkem var. Bu arada kızım da geldi. Bir tatlı kaşığı mahlebim var. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Ben hepsini koyuyorum. Zeynep'ciğim bırakır mısın? Yumurtanın sarısı o. Bunları hepsini elimde şöyle güzelce bir e, yoğuracağım. E, burada üç buçuk su bardağı unum var ama üç buçuk su bardağı un fazla gelecek. Şöyle bir göz kararı kulak memesi kıvamında bir hamurumuz olacak. <laughs> Evet, şu an kızım da bana yardım ediyor. Bankonun üstüne çıktı. Anneciğim elleme sen onları. Hayır anneciğim, o sonra koyulacak.
Bu ne?
O peynir. Evet, şimdi unumu ekliyorum. Evet, Zeynep'le ekliyorum. Dur anneciğim, yavaş. Tamam.
Bitti.
Evet. Şimdi bunları şöyle... Hayır anneciğim. Hayır anneciğim, peynir koyulmuyor.
Bitti. Wow. Bu ne?
Evet.
Bu ne?
Böyle çocuklarımıza da e, böyle öğretelim, böyle yaparken yanımızda bulunduralım.
Bu ne anne? Harika. Anne ne?
Tamam anneciğim, o yumurtanın sarısı.
Anne ne bu?
Evet, poğaçaların üstüne süreceğiz. Şöyle birazcık daha un koyuyorum.
Bu.
Ve hamurum artık oldu.
Bu ne? Bu.
<laughs> Evet, olmamış. Kızım birazcık daha ekledi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Şöyle.
Bitti.
Çok sert bir hamur olmayacak. Benim hamurum oldu. Şöyle elime alayım. Hayır. <laughs> Allah, çocukla iş yapmak işte böyle de oluyor. Evet, hamurumun gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Ben hamurumu bir on dakika dolapta dinlendireceğim, buzdolabında. <laughs> Evet, kızım da <laughs> ellerini soktu. Sonra e, içine peynir aşamasında görüşelim. Benim hamurum on dakika dinlendi ve şimdi tepsimin altına şöyle birazcık yağ koyuyorum. Evet, yumurtamın sarısı var burada. Yumurtamın sarısının üstüne de şöyle biraz sıvı yağ koyacağım ve şeker koyacağım ki yumurta kokmasın diye arkadaşlar. Şöyle şekerini de koyayım. Hani Bir çay kaşığından biraz az. Evet, şöyle tepsimi de güzelce arkadaşlar ee, şöyle bir e, fırça yardımıyla her yerini yağlayalım. Yağlı kağıdım bitti, alamadım. Markete çıkamadım. Zeynep biraz grip olduğu için bu hafta. Şöyle peynirimi alayım. Ben teneke peyniriyle yapıyorum. Siz lor, lor da kullanabilirsiniz. Ben lor sevmiyorum poğaçada. Şöyle elim, elimin avucunun içine koyuyorum. Küçük küçük poğaçalar olacak. Şöyle. Çok güzel oluyor. Lokmalık poğaça. Evet. Ben bu şekilde tepsimi dolduracağım. Ve üstüne yumurta sarımın içine sıvı yağ koydum. Şeker koydum. Bunları da çok güzel karıştıracağım. Ve şöyle yapayım, iki tanesinin üstüne de süreyim. Şöyle. Üstüne çörek otu, susam ne varsa haşhaş da koyabilirsiniz. Bu şekil yüz yetmiş derecede fırında yirmi dakikada pişir, pişiyor, hazır. Evet, ben poğaçalarımın artık yumurta sarılarını sürdüm. Üstüne çörek otumu da döktüm ve yüz yetmiş derecelik fırında yirmi dakikada pişmeye hazır artık. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldular. Ve bereketli de yani. iki bardak unum gitti bu arada. Söylemeyi unuttum. Toplam iki bardak unla yaptım ben bu poğaçayı. Miktarını çoğaltırsanız un miktarını da çoğaltın arkadaşlar. Benim fırından poğaçalarım artık çıktı ve çok da güzel oldular. Şöyle. Ee, çayımı da dolduruyorum bu arada ben. Şöyle bizim çay saatimize denk geldi poğaçamız. Şöyle tabağıma da alayım. Şu an çok sıcak. Bir beş dakika sonra artık yemeğe hazır. Kıyır kıyır gerçekten ağızda dağılan bir poğaça. Hani dışarıdan almanıza gerek yok artık. Bana dua edeceksiniz yaptığınız zaman. Evet, çayım da hazır. Bize afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Sebile'nin mutfağına abone olmayı unutmayın. Olmadıysanız da olun artık. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın.